Vezareta Gencine Amerika ya Amerika'ya ragi hantku, kirina pergala es çarsadan jir Rusya'yı, de çarçovaya gemaroyen van jibici gemaroyanlı gemaroyen lisar Türkiye, takas kirina. Jisala da huzaru şazdan beve, mijara çarsadan, sedeman nikajen sıza kirina Türkiye jir aliyi Amerika'yı De ve çarçovaya da, van gemaroyan, beriyan nihajji jir Washington Washington'e ve hatı bundayın. Lebeli, jibici kirina ne de hatta çavarı kirin. Şarazayın babatı, Navaroka gəmaroyen ku hatiyna pəjirandın xatar da binin. O gəhştina av qonağı da Türkiye u Amerika'yı da Bu S-400 alımı sürecinde uygulanan en ağır yaptırımda Türkiye açısından Mijara kirne az çarşadan jiroja ku yekem jarhati roja bi pevem sadama gafu fishara gamarun Amerika ile ser Türkiye bu Amerika jiseri ve dazanin ku eğer S400 verin Türkiye ترکیه د جبړنامه یان افسو پنځم ولې درخستن او درخست چې بيګومان هغه موریا نه چې د تیر خو ضرر به نه پيش اساسه یا باروانیا ترکیه په تایبتي ماده 1 او ما هم دواري كرين کرين او خزمتي مال او خدماتیدم او همجي د واري فينانسمان د ترکیه سينور دارتګ هر وحا افسي نور نه به تنه تركيا بازرګانیا د ناور ترکیه او امریکای د لیبل د بازرګانیا ترکیه یا به ګلګ ولاتان رده د ترکیه بخن أستنكى. Vezir-i Kharendar ve Amerika'ya Mike Pompeo'şu, Amajakkir ku hager Türkiye, göktari ile heşyerin Amerika'yna her dantta maddeyen gemaroyun katsayı liser Türkiye devarın sapandın. Şarazayn babatı baladi liser lisar giringiye elpeyamiji. Eee dolayısıyla elinde hala kozu tüketmiş değil Amerika. dikkat. Türkiye edi hezek tüneye ku gamaroyen Amerika'ya rawstinə. Bu minak bir yana hab bariga Türkiye de gari gafanlısar Amerika'yı büküyor. Ama ne ha hezek olsa jitun iyi. Uçluğuma ne kare bası ve gip de Amerika'yı. Begüman, ev bir yerci ten eşyariyaka tünde jitir kira. Dibek odur ojen daha tuyda gelik yamaroin hıraptır, liser Türkiye oran sepandın. Bir yara yamaro yan ya Amerika'yı, be avay eki resmi jaliye Türkiye ve gelik jaran hatta şer mezarkirin. Rusya, Azerbaycan u İran jî li dijî biryara Amerikaya derketin. Ev ku ji niha pêve Tirkiye di mijara ez çarsedan de pengavekê paş ve bikşîne jî bu yara sepandina gemaroyan de dîroka têkiliyên Türkiye ve Amerikaya de vek yek jî giringtirîn proseyan dê bimîne. Nalîn Dirî Kurdistan 24 Enqere teşkil edeceğine inanıyorum.